Dün haberleri takip etmişsinizdir. Evet. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na bir mahkeme kararı çıktı. 2 yıl 7 ay hapis cezası, 2 yıl 7 ay 15 gün. Eğer bu karar onanırsa siyasi yasaklı olacak. Bu mahkemenin bu kararı hakkında siz İstanbul olarak ne düşünüyorsunuz?
Vallahi.
Karşıyız ona abi.
Hangisi?
İşte, yani o cezaya karşıyız.
Cezaya karşıyız.
Ben şimdi şeye gidiyorum ben.
Neden, ne oldu da ceza verildi? Ne oldu da ceza verildi? Nedendi? İlk önce Süleyman Soylu'ya söylendi. Bu lafı Süleyman Soylu da ona söyledi.
Önünü kesmeye çalışıyorlar ama kesemeyeceklerdir.
Evet. Kesemeyecekler.
Yani benim görüşüm öyle.
Kesemeyecekler.
Olası bir seçimde, Cumhurbaşkanlığı seçiminde diyelim ki bir yanda Erdoğan, bir yanda İmamoğlu var. Kimi desteklersiniz?
Ben İmamoğlu'na veririm vallahi.
İmamoğlu, ben de İmamoğlu abi.
Ben İmamoğlu'na.
Genç ve dürüst adam. Benim görüşüm böyle.
Dürüst dürüst ben İmamoğlu'na.
2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası ve bu ceza yüksek mahkemede onanırsa kendisi siyasi yasaklı olacak. Ne düşünüyorsunuz bu kararla ilgili?
Valla çok kötü yani hani siyasi niye adam yani gelen gideni siyasi yani hani o Canan Kaftancıoğlu'yu da aynı o şekilde siyasi yasaklı yaptılar. Bunu da siyasi. Yani o zaman kim siyasete girecekse yasaklı yapsınlar. Kimse siyaset yapmasın. AK Parti'den başka kimse siyaset yapmasın yani. Öyle olsun hani.
Bu kararla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nden şey yorumları geldi. Bu dediler siyasi bir darbe. Siz katılıyor musunuz?
Evet. Katılıyorum evet aynen öyle yani. Bu siyasi bir darbe yani.
Haksız bir karar yani.
Haksız bir karar tabii canım yani hani. Sonuçta İçişleri Bakanı ona karşı bir şey söyledi. O da İçişleri Bakanı'na karşı bir şey söyledi. Yani bu dava aslında saptırıldı yani hani. Başka bir tabii başka bir yere götürüldü yani hani. Sonuçta o da İçişleri Bakanı'ndan şikayetçi olsun. İçişleri Bakanı da o zaman 2 sene ceza alsın. Önünü açıyorlar resmen yani hani. Adamın önünü açtılar yani hani. Şimdi ben altılı masanın yerinde olsam bu akşam çıkarım Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını açıklarım yani hani. Kesinlikle öyle yani hani.
Siz bir vatandaş olarak Altılı Masa'nın adayının Ekrem İmamoğlu olmasını mı istiyorsunuz?
Ya Ekrem İmamoğlu da olabilir, Mansur Yavaş da olabilir ama bu durumda Ekrem İmamoğlu bir adım öne geçti yani hani. Eğer verseler Ekrem İmamoğlu full götürebilir yani.
Seçime de 6 ay gibi bir süre kaldı. 6 aydan çok az bir zaman daha uzun bir süre kaldı. Ola ki Ekrem İmamoğlu aday olursa seçimde, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy kullanacakken karşında Ekrem İmamoğlu ve Erdoğan olsa kimi seçersiniz?
Ben İmamoğlu.
Ben İmamoğlu'nu destekleyen biri değilim ama adaletli olmak gerekirse olmaması lazım.
Öyle mi?
Olmaması lazımdı.
Ben merak ettiğim için soruyorum. Son seçimde kime oy verdiniz? Yani yerel seçimde.
Ben AK Partiliyim.
AK Parti.
Ölümüne AK Partiliyim ben.
Yani Binali Yıldırım'ı desteklediniz.
Tabii.
Ama bu kararı yanlış buluyorsunuz.
Yanlış buluyorum.
İmamoğlu gelirse ne olur? İmamoğlu Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı olup Erdoğan'ın karşısına çıkarsa siz bir kararsızlık yaşayabilir misiniz?
Ben şu anda hiçbir adam göremiyorum. Tayyip'in dışında adam görmüyorum.
Kimseyi görmüyor.
Görmüyorum arkadaş.
Mesela eski sizin partinizden çıkan bir aday da var Altılı Masa'da, Ali Babacan.
İmamoğlu'na da saygım var, küçümsemiyorum. Ben Eyüp'te oturuyorum. Eyüp'te oturuyorum. Kokudan şeye girilmiyor. AK Parti gitti, Eyüp koktu. Her yer koktu. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'ni tek idare edecek adam Tayyip Erdoğan'dır.
Dün takip etmişsinizdir.
Tabii tabii.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu
Ben o da adaletsiz buluyorum.
Darbe, darbedir o, darbedir baba.
mahkeme karar.
Saray darbesi yani. Yazıktır ya.
Aynısı zamanında Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da yapıldı.
Yazıktır, günahtır ya. Yazıktır, günah. Şu ülkeye acıyın ya. Şu ülke yazıktır bu ülkeye ya. Yazık, yazıktır.
Ben İmamoğlu'na oy vermedim. Yemin ederim oy vermedim.
Darbe ya olur mu? Yazıktır, günahtır ya.
Ama oy vermemiş biri olarak benim babam AK Partili.
Geçen Pençe Kilit'teki şehit yakınıyım.
Elinizi vicdanınıza koyun. Yazıktır, günahtır şu ülkeye ya.
Ben İmamoğlu'na oy vermedim. Bunlar vatanı, İslam'ı, vatan İslam diyerek ya İmamoğlu gelmiş yönetsin.
Birilerinin keyfine göre bu ülke idare edilmez. Yazık, günahtır.
Başarısız olursa bu millet indirir. Bırakın yönetsin ya.
Doğru diyor arkadaş.
Şu anda mesela siz kararı yanlış buluyorsunuz, doğru mu?
Çok yanlış buluyorum. Şu an aday olsun vallahi ona veririm.
Öyle mi?
Şu an işi bıraktım geldim destekleyeceğim.
Merak ettim. Şimdi mesela bu karardan sonra İmamoğlu Altılı Masa'nın adayı olacak gibi bir görüş ortaya çıktı.
Kesinlikle olmalı.
Şimdi bu görüşte ola ki gerçeğe dönüştü. Evet. Seçimlere de 6 ay gibi süre kaldı. 6 ay sonra karşınızda oy pusulasında Cumhurbaşkanlığı seçiminde İmamoğlu ve Erdoğan'ı görürseniz kimi seçersiniz?
Kesinlikle İmamoğlu'nu seçerim.
Burada bir operasyon var, bir tiyatro varmış gibi, yani bir mağduru oynatılıyormuş gibi algısı oluşturulup artık orasını bilemem.
Kim tarafından?
Hayır, her şey AK Parti. AK Parti, hayır, AK Parti ne yapar ne eder gene çalacak.
Nerede ya? Yamamayın.
Yine
AK Parti'ye
Neyi çalacak?
çalacak. Yine oyları çalacak.
yamamayın. AK Parti'yle hiçbir alakası yok bu oyun.
AK Parti diye bir şey kalmadı, kalmadı.
Kendi içindedir belki de oyun.
Sizin fikrinizi merak ediyorum.
İmamoğlu'na yapılan, o İmamoğlu'na yapılmayacaktı.
Parti'ye yamıyorsunuz. Bu kadar olmaz.
Hayır, pardon bir saniye.
Yapılmayacaktı bu İmamoğlu'na.
Tamam, biz buna karşıyız.
Bu İmamoğlu'na hiçbir şekilde
Ha,
Ya
yapılmayacaktı.
İmamoğlu'na
Allah Allah, biz buna karşıyız tamam ama AK Parti'ye de yamamayın.
İmamoğlu'na yapılmayacaktı. Tam seçim zamanında
Öyle bir şey yok.
affedersiniz, pardon.
İmamoğlu'na böyle bir şey yapılmayacaktı.
Bir saniye.
Öyle bir şey mi var ya?
Abim bir saniye.
AK Parti her şeyi AK Parti'ye yamıyor.
Merak ettim.
Hakim savcı mı? Hakim savcı da AK Parti.
Bir saniye abi.
Ne diyorsunuz siz ya?
Hapse girdiğinde böyle konuştunuz mu? Tayyip Erdoğan hapse girdi.
Kaç yaşındaydınız? Tayyip Erdoğan hapse girdiğinde kaç yaşındaydınız?
Ben mi?
Belki de doğmamıştı.
18-19 yaşındaydım.
O karıştı da şunu söylüyorum. Her şeyi AK Parti'ye yamamasınlar.
Abi bir saniye bak.
Çünkü AK Parti bunu yapmadı. Hepsi karşı milletvekillerinin.
Bir saniye. Şimdi sana soruyorum abi. Dün İmamoğlu'nda hakkında verilen karar siyasi bir karar değil sence, doğru mu?
Değil.
Yargının verdiği bir karar.
Değil.
Şimdi lütfen bana şunu açıkla o zaman. Sana süreci anlatacağım. Daha öncesinde bu dünkü kararı veren hakimden önce başka bir hakim bakıyordu davaya. Hakim dedi ki bana talimat geldi. 2 yıl, 2,5 yıl ben hapis vermem isteniyor İmamoğlu'na. Ben dedi veremem. Hukuki olmaz dedi çünkü. Hakim değiştirildi, başka bir hakim geldi. Bu ne demek?
Ben sana diyorum ki bak buna ben karşıyım.
Kim yaptı?
Tamam, burada haklı. Ama her şeyi de AK Parti'ye yamamayın.
Hayır hayır. Bu hakimi değiştiren kim sizce?
Öyle bir şey yok. Ya Allah Allah.
Kim değiştirdi hakimi söyle.
Ya değiştirmemişlerdir ablam.
Hakimi kim değiştirdi?
Herkesi ona yamıyorsunuz ya. Öyle bir şey yok.
Kim değiştirdi hakimi ya?
Ya.
Nasıl yok ya? Hadi konuşun.
Kimdir? Ülkeyi idare eden kimdir? İlla ki
Ve idare ediyor diye. Adam Cumhurbaşkanı doğalgaz için anlaşmaya gitti.
idare edendendir.
Siz ona yamıyorsunuz. Öyle bir şey yok.
Türkiye'yi kim idare ediyor? 20 yıldır kim idare ediyor baba? 20 yıldır.
İdare ediyor da aç mısın?
Tabii.
Kötü mü idare ediyor? Benim cebimde telefon var.
Evet açız, açız. Hani iş yok, güç yok. Açım ben.
Hani nerede? Ya
Aç mısın?
Evet, açım tabii, açım, aç.
bırak ablam, ne açsın ya? Aç değil.
Sen aç değilsin herhalde.
Değil.
Sen değil diyorsun.
Herkes aç.
Doğru diyor, doğru diyor. Kimse aç değil.
Herkes aç.
Değiliz ya.
Vatandaş
Ya kardeşim değiliz.
Doğru diyor, doğru diyor. Kimse aç değil.
Değiliz.
Ülkede bu sokaklar dolu olabilir mi böyle aç bir ülkede? Ben Fransa'da yaşıyorum.
Hayır, herkes aç.
Vallahi hiç kimse aç değil.
Şu anki bütün gençlerimiz...
Ben Fransa'da yaşıyorum, Fransa'da.
Kimse aç değil. Herkesin
Vallahi yalan
Bu kadar
altında sıfır araba var.
söylüyor.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika.
Değil ablam ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Değil ya. Değil abi.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim ya.
Niye açım diyorsun?
Neden gençlere verilecekti, hak verilmedi?
Çünkü hepsi şu an Atatürkçü.
Niye açım diyorsunuz merak ettim.
Açım, iş yok, güç yok. Asgari ücret neye yetiyor?
Ablam o kadar çok iş var.
Ne kadar asgari ücret?
Vallahi var.
Asgari ücret ne kadar var?
Her yerde var. Vallahi var.
Bak ben her yer...
Her yerde iş var.
Nerede?
Vallahi var.
Var da ne? Yetiyor mu sana?
Sanayide var, orada var, burada amelecilik var.
Yetiyor mu?
Ben ameleciyim.
Sana yetiyor mu?
Yetiyor abla.
Nerede yetiyor?
Yetiyor.
Ne kadar kira mı veriyorsun?
Kira vermiyorum. Ev kendim.
Ben kira veriyorum.
Ben çalıştım ama alnımın teriyle.
17 yaşında ben de alnımın teriyle çalışıyorum, oturmuyorum.
Oturmadım. Ya bırakın.
Haksızlıktır, haksızlık baba.
İmamoğlu'na yapılan haksızlık kimse kabul etmiyor.
İmamoğlu'na yapılan haksızlıktır. İmamoğlu'na yapılan haksızlıktır.
Seçim de olsa seçimde yine AK Parti alacak ama yalanla dolanla alacak.
Elini vicdanınıza koyun. Elini vicdanınıza koyun.
İnsanlara bir şey demiyorum. Ama her şeyi AK Parti'ye yamamayın.
İktidar doğa var abi.
Ya bırakın abi, iktidarda her şeyi AK Parti mi yaptı?
Abi. Bak bir saniye. Ekonomide problem varsa.
Dünyada var abi ekonomi kriz.
Abi dünyada yok. Yani
Nasıl yok? Amerika şeyde yok mu? Amerika'da yok mu? Amerika masonlar gidiyor İsrail'e silah satıyor.
abi.
Ondan sonra silahları Almanya'da aynı abi.
Bir saniye. Cevap vereyim. Abi şu yanlış. Bak başka bir şey söyle, bir şey demeyeceğim. Abi bak Avrupa'daki
Rusya
Bir şey
bir
sömürgenin teki.
söyleyeyim. Biz bu kafada geldik, bu kafada gideceğiz.
saniye. Avrupa'daki bütün ülke bir saniye.
Hiçbir şey olmayacak bize. Biz hiçbir şey olmayacak.
Türkiye ne bu kafada çağ atlamış Türkiye.
Siz gidiyorsunuz o kafayla. Siz gidiyorsunuz. Biz gitmiyoruz.
Ya burada İmamoğlu'nu
Biz gitmiyoruz.
Bu ülkeyi
savunacak bir şey yok ki.
Biz gitmiyoruz.
böldü.
Cezası neyse çekecek.
Satmayacağız.
Kim satmış? Satan AK Parti.
Seninle her şeyi
Recep Tayyip Erdoğan.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan satıyor satacağını. Herkesi sattı bıraktı.
gaz getirecek, gaz. Anlaşma yaptı orada. Bütün dünyaya böyle diyor.
Alabiliyor musun şimdi kazını?
Hiçbir şey ne yanıyor.
Ne kadar fiyatı? Hadi söyle.
Her yerde aynı.
Abi kaç para doğalgaz geldi bu ay?
Ne kadar?
Kaç para geldi söyle.
Abi ben söylemeyin, boş ver.
Bu ay kaç?
Yok söylemeyin abi.
Bak ben doğalgaz yakamıyorum.
Niye abi söyle kaç? Bu ay kaç para doğalgaz geldi?
Abi yakmadım, söylemiyorum ya.
Niye söylemiyorsun?
Yakmadım.
Söyle işte. Ben doğalgaz yakamıyorum şu an. İmamoğlu'nun arkasında hepsi. Siz burada böyle konuşuyorsunuz. Yarın öbür gün İmamoğlu'nu tutarsınız. Böyle böyle olmayın.
İmamoğlu Cumhurbaşkanı yapacağız Allah'ın izniyle.
Öyle mi?
Tamam mı? Evet.
Bir daha söyle, anlamadım.
Evet. İnşallah, inşallah. Adamın her şeyine engel koydu ya.
Tamam. Bir saniye.
Her şeyine engel koydu ya.
Abi.
Adam bu çocuklara süt yolluyor ya. 4 tane torunum var. Süt yolluyor, engelliyor ya.
Abla dün mahkemeden 2 yıl 7 ay hapis kararı çıktı İmamoğlu hakkında.
Ha. Hayatta olamaz bu. Bütün Türkiye dökülür.
Öyle mi?
Evet. Bütün Türkiye dökülür. Öyle bir şey olamaz. Bitti. İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak Allah'ın izniyle.
Siz istiyorsunuz ki İmamoğlu altılı masanın adayı olsun.
Evet, evet.
Öyle mi?
Ben Kürdüm ama İmamoğlu'yu tutuyorum.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, teşekkür
Heh. İmamoğlu bir tane bir siyasetçi adam gibi adam. Onun için arasını istemiyorlar. Dürüst bir insan, dürüst. Başımızın tacı o.
ederim. Ekrem İmamoğlu hakkında verilen mahkumiyet kararı, yargıdan çıkan karar, ne düşünüyorsunuz?
Çok çok yanlış ama ben Ekrem İmamoğlu'nun bir şekilde bu ülkenin başına gelmesi için yapılması gereken her şeyi yapmaya, hatta ölmeye hazırım. Çünkü aynen öyle.
Ölmeye hazır.
Aynen.
Aynı canım Hayır.
Yani hayatını 10 verdi.
Ona versin. Ne yap?
Ben ne yaptı? Ay daha ne yapsın ya? Ay bir ay ah.
Ölmem.
Ben ölürüm.
Ölmem.
Çünkü neden ölürüm biliyor musun? Ben neden ölürüm bak.
Ha gerçekten ölmez herhalde ya.
Hayır ölürüm.
Beyefendi AK Partilisiniz. Dünkü kararla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben Tayyipçiyim ya, AK Partili değilim.
O ne demek?
Ben Tayyipçiyim. Tayyip orada git.
E tamam da abi aynısı oldu.
Hayır.
Ay, az önce eleştirdiniz hanımefendiyi.
Tayyip gittiği zaman o partiye ben oy vermem. Ben Tayyipçiyim.
Tayyip için ölür müsün?
Tayyip için ölür müsün?
Niye öleyim Tayyip için? Tayyip benim için ölsün. Niye ben onun için öleyim? Ben ona oyumu verir, seçerim.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Bravo. Vatandaş bilinci bu demek.
Benim
Ben neden ölürüm?
görevim bizden bir tanesini seçmek.
Hayır. Abla desteklediğini ifade etmek için söyledi.
Bizden.
Bak gerçekten neden ölürüm?
Ya paşam, vallahi billahi bunlar İmamoğlu hiçbir şey yapmasa gene bunlar İmamoğlu der.
Bak bu ülke için
Verir misin?
Verir.
ha?
Hiçbir şey yapmaz.
Asla. Asla. Ben bir kere bak o zaman bir şey söyleyeyim.
Peki Kılıçdaroğlu ne diyor orada duruyor? Kılıçdaroğlu ne diyor orada duruyor?
Bak ben bir şey söyleyeyim.
Genel başkan.
Niye duruyor? Bir ciratı mı var? Konuşmasını bilmiyor benim gibi.
Abi muhalefet icat yapamaz ya.
Ya konuşmasını bilmiyor, konuşmasını bilmiyor.
<laughs>
Muhalefet, bugün muhalefet yaptığını gördün mü?
Ay daha ne konuşsun adam?
Her şeye karşı çıktı. Köprüye karşı çıktı, havaalanına karşı çıktı.
Abi sen emekli misin?
Emekliyim.
2015 yılında CHP emeklilere 2 maaş ikramiye vaadinde bulunmuştu.
Haşa 1 lira bile vermez ya.
AK Parti ne dedi?
Hayır, 1 lira bile veremez.
O vaatte AK Parti ne dedi?
Ya veremez abi.
Söyle bana. Bir saniye.
Yahu
AK Parti o vaatler karşısında ne demişti? Parayı nereden bulacaksın dedi.
kim dedi?
Sonra AK Parti dedi. Parayı nereden bulacaksın dedi.
Doğru söylüyor. Nereden bulacaksın?
Sonra şimdi sen emekli misin?
Emekliyim.
2 maaş ikramiye alıyor musun?
Hayır, benim aldığım para bana yeter.
Bizi birbirimize düşman etti.
Zaten bizim en büyük yazgım size merhametiniz oldu, merhametimiz.
Şeyi göremedim. Beyefendi pardon bir saniye.
Osmanlı'yı da sizin gibi
Özür dilerim. Kimin parasını kime veriyor? Kimin parasını kime veriyor?
Osmanlı'nın zihniyetini
Pardon hocam. Dünkü kararla ilgili fikrinizi söyle, soramadım size.
doğru bir şey değil.
Öyle mi?
Doğru bir şey değil. Tayyip Erdoğan da yattı. Doğru bir şey değil.
Yanlış buluyorsunuz. Bir AK Partili olarak aslında.
Yanlış buluyorum. AK Partili olarak, Tayyipçi olarak yanlış buluyorum.
Şu anki duruma bakıyorum. Eğer altılı masada adam gibi bir aday çıkarsa vermem.
Örnek İmamoğlu.
Vermem abi. Sana ne kardeşim, vermiyorum. Sana ne? Ya sana ne kardeş, vermiyorum.
Erdoğan mı yönetecek abi ülke?
Ya vermiyorum kardeşim. Allah Allah. Ya tamam da vermiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Vermiyorum kardeşim, sana ne? Sana ne kardeşim, vermiyorum. Vermiyorum sana ne kardeşim?
Tamam.
Ya küfür etme.
Tamam.
Küfür etme kardeşim. Niye küfür ediyorsun?
Tamam tamam.
Tamam da küfür etme.
Dayı bağırma bağırma bağırma.
Küfür etme lan, küfür etme ya.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Delikanlı olun ya, delikanlı olun.
Ya tamam tamam genç adam ya.
Abi ya küfür etme oğlum, küfür etme diyorum ben sana.
Tamam tamam tamam.
Küfür etmeyin be.
Tamam dayı boş ver ya.
Terbiyesize bak ya.
Ya genç çocuk boş ver ya.
Ya gelse gençliğini bitiriyorsun. Biz de bunun gibi gençlik ya.
Tamam. Tamam olsun olsun tamam.
Terbiyesize bak ya.
Tamam tamam sıkıntı yapma, uzaklaştırdılar zaten onu.
İmamoğlu'na seçildiğinden bu yana uğraşılıyor. Niye uğraşılıyor kardeşim?
Vermiyorum.
Bu İstanbul'un.
Tamam. Merak ettim. Abi bir saniye.
Ya vermiyorum abi.
Bir saniye. Peki. Bir saniye merak.
Bitti. Bir dakika abi, sen Verir misin?
Ben elbette vereceğim.
İmamoğlu.
Evet, evet.
İmamoğlu aday olursa.
Tabii ki, tabii ki. Niye vereceğim?
Abi bir dakika dur. Cevap, tamam cevabını vereceğim.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Namuslu insan. Onun için.
Ama sen de izin vermiyorsun.
Bak bir şey bilemiyorum. Sen verir misin oyunu?
Evet, veririm.
Saygı duyuyorum. Ya tamam neyle verirsen ver. Ben saygı duyarım. Verirsin.
O da vermem diyor, saygı göstereceksin.
Ben de vermem diyorum. Sen de bana saygı duyacaksın.
Peki merak ettiğim bir konu var. Altılı masa içerisinde senin oy verebileceğin bir isim var mı?
Var abi.
Kim?
Mansur Yavaş'ı gösterse veririm ha.
Ha, Mansur Yavaş aday olursa verirsiniz.
Olursa başından gözüm üstüne. Dışarıda bir dakika abi. Fatih Erbakan aday olursa başından gözüm üstüne.
Evet.
Eğer bundan dışında aday çıkmazsa ben Erdoğan'a veririm abi.
Yani senin iki tane alternatifin var Erdoğan haricinde.
Ya evet.
Mansur Yavaş ve Fatih Erbakan.
Fatih Erbakan bu ikisinden biri.
İmamoğlu'na verilen mahkumiyet kararı.
Tamamıyla siyasi bir karardır. Ben Diyarbakırlıyım. Yani bu karardan sonra yani aslında kendi eliyle iktidara getirdi. Yani bu karar İmamoğlu direkt iktidara getirdi.
İmamoğlu'nu öyle mi? Yani önünü mü açar diyorsun?
Tabii önünü açacak. Önünü açacak ve bakın bu ülkede söyleyeyim.
Tamam da dediniz ki az önce bu karar İmamoğlu'nun önünü açar.
Tabii kesinlikle önünü açacak.
Şimdi diyorsun ki bu siyasi karar.
Siyasi bir karar.
Tamam da AK Parti aptal mı? Niçin böyle bir şey yapsın? Yani neden siyasi rakibin önünü açacak bir karar alsın?
Ya ben şeyi söyleyeyim mi? AK Parti şu an öyle bir şaşırmış. Öyle bir şaşırmış ki her şeye saldırıyor. Yani kendi ayağına sıkma olayını bizzat AK Parti'nin kendisi yapıyor şu an. Kendi ayağına sıkıyor. Yani bu hareketler kesinlikle halk tarafından kabul edilmez hareketlerdir. Kendisi de cezaevine gitti, millet ona oy verdi. Cezaevine haksız yere atıldı diye. Bugün aynısını o yapıyor. Demokrasi, insan haklarından bahseden Cumhurbaşkanı hepimizin desteklediği zamanında dese, şimdi almış yanına bir faşisti, onunla birlikte ülkenin ağzına sıçıyorlar.
Bahçeli.
Tabii Bahçeli. Yani bu ülkenin ağzına sıçıyorlar. Yani bu ülke bunları hak edecek bir ülke mi? Yani bu ülke, yani bu ülkeye yazık değil mi? Yani bu ülke nasıl bu hale getirildi? Ne demokrasi kalmış, ne insan hakları kalmış, ne gazetecilik kalmış, hiçbir şey kalmamış.
6 ay sonra seçim var. Siz anladığım kadarıyla muhalif bir vatandaşsınız.
Yani
Siz altılı veya HDP'yi de destekliyor olabilirsiniz bilmiyorum ama.
ben zaten yani HDP'liyim ama önümüze çıkarılacak aday mesela Mansur Yavaş, Ankara Belediye Başkanı.
Kürtsünüz değil mi?
Evet.
Şimdi HDP'li ve Kürt bir vatandaş olarak siz Mansur Yavaş aday olursa oy verir misiniz?
Evet. Hayır, biz vermeyiz.
Vermezsiniz.
Hayır.
Neden dolayı?
Öyle Mansur Yavaş'ın geçmişinden kaynaklı biz vermemeyi düşünüyoruz.
O zaman şöyle, yani diyelim ki Erdoğan'la Mansur Yavaş kaldı.
Mecbur Mansur'a vereceğiz, o ayrı.
Ha, o zaman ver. <laughs> İmamoğlu aday olursa Kılıçdaroğlu'na da verirsiniz.
Yani böyle direkt şeyler biz vermeyiz. İmamoğlu'na %100 biz veririz. Tabii. İmamoğlu'na biz %100 veririz yani. O konuda hiçbir sıkıntı yok. İmamoğlu'nun aday olması Kürtlerin oyunu kesinlikle %100 alacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.